Hasankilic topun gerisinde. Hasan geliyor. Hasan ve gol! Hasan ve gol! üç sıfır. Adana Demirspor üçüncü golü buluyor ve büyük maçta büyük bir skor yakalıyor. Adana Demirspor üç, Giresunspor sıfır. kırk ikinci dakika. Hasankilic farkı üçe çıkarıyor. Evet, son sekiz maçını kaybetmemişlerdi. Çok çok formdaydılar. Ama karşılarında lider vardı ve sanıyorum Adana Demirsporlu taraftarlar da teknik heyet de maçın ilk kırk dakikada bu kadar kolay geçeceğini düşünmemişlerdir herhalde. Gerçekten üç sıfırlık bir etkileyici skorla karşı karşıyayız. Adana Demirspor kırk iki dakikada üç farklı üstünlüğü yakalıyor ve Süper Lig yolunda şimdi çok ama çok büyük bir avantajla yakalamış oluyor Adana